Arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bu dersimizde şöyle bir şey yapacağız. Geçen derslerimizde biz EJS file'ını direkt olarak hiç bir style yapmadan render ederek gönderiyorduk. Ama genelde tabii ki şu ana kadar öğrendiğimiz dersleri de baz alarak ve modern web sitelere bakarak, yani stylesiz herhangi bir siteye artık karşılaşmak gerçekten çok zor. Dolayısıyla bir CSS, bir JavaScript file'ları mutlaka olmalı ve bunlar işte bizim EJS file'ımızın içerisinde yer almalı. Fakat bununla ilgili bazı sıkıntılar var. Sıkıntılar aslında sadece başlangıç aşamasında var. Şöyle başlayalım. Yine first express.app'e geleyim ve buradan bir tane views'e gideyim ve test.ejs'e ya da home.ejs'e geleyim. Ve şurada arkadaşlar, ben eğer istersem buraya normalde style deyip içerisine ne yapabiliyorduk? Mesela h1 dedikten sonra biz buraya color'ımızı verebiliyorduk. Şu şekilde işte color ne olsun? Red olsun. Şu anda ben bunu direkt run edeyim. Node nokta, tabii o directory'e gitmem lazım. Desktop first express nokta nokta app.js dedikten sonra geleyim ve işte burada localhost 3000 deyip gördüğünüz gibi şu şekilde ben bunu istersem etki edebiliyorum. Fakat bizim önceki derslerimizden de gördüğümüz, hatırladığımız gibi bu şekilde bir style tagleri arasında HTML'in içerisine yazmak aslında çok iyi bir yöntem değildi. Bunun başlıca sebebi bizim CSS kodlarımız gittikçe uzuyor ve dolayısıyla bu HTML file'da bizim işte ayrılıklar ilkesi gibi bir ilkemiz vardı. Yani CSS'in bakımı daha sonrasında kolay olsun diye o ayrı tutulsun, HTML ayrı tutulsun ve JavaScript, jQuery kodları ayrı tutulsun gibi bir ilkemiz vardı ve bu buna uyuşmuyordu. Dolayısıyla ben bunu buradan kaldırıyorum. Ve şu şekilde node.app.js deyip buraya yenilediğimde bu şekilde kaldırıyorduk. Ve şu anda genelde izlenilen yol arkadaşlar, ben şu ana kadar kullandığım ve genelde de birçok developer'ın kullandığı en popüler yollardan bir tanesi bu First Express'in içerisinde public diye bir tane directory oluşturmak ve bu directory'nin içerisine bunların public dememizin sebebi bu hepsine hani işaret edecekse ya da hepsi, bütün file'lar buna ulaşabilecekse buradan ulaşılsın anlamında. Fakat işte bizim mesela şuraya mesela ne yapmamız gerekecek? Bir tane link verip buraya mesela diyelim ki home.css şeklinde bir file oluşturacağım. Hemen şuraya geleyim. Make dir dedikten sonra <clears throat> buraya bir tane public, daha sonrasında touch public deyip içerisine de mesela home.css diyeyim. Bu home.css file'ımı Şu şekilde açayım arkadaşlar. Ve buraya işte ne diyeyim? Buradaki home.ejs'in içerisinde bir h1 elementi vardı. Ben buraya işte h1'e yine color diyelim ki bu sefer işte ne olsun? Ne bileyim, yellow olsun. Hatta istersek işte ne bileyim body'yi seçeriz. Background color'da işte gray olsun. Şu anda tamamen atıyorum. Şu anda bunu oluşturdum. Ve bir şöyle bir app.js dediğimde buraya gelip F5'e bassam herhangi bir değişiklik olmayacak. Çünkü biz bu file'ı oluşturduk. Buna link olarak ekledik. Fakat bunların birbirinden haberdar olması için şöyle hatta inspect diyeyim. Geleyim. Head'e baktığımda evet, burada bir şu anda bir tag'im gözüküyor. Linkim gözüküyor. Ve sources'a geldiğimde burada bir home.css var. Fakat burada gördüğünüz gibi sayfa bulunamadı diyor. Dolayısıyla bu link var. O link aranmış fakat bulunamamış. Bizim bunu şu şekilde bir çözüme ulaştırmamız gerekiyor. Biz burada arkadaşlar app.ejs'in içerisinde şöyle bir yol izleyebiliriz. Ben buraya app.use diyerek yine express nokta express kullanarak static deyip buraya arkadaşlar şuraya ben bir public directory'm olduğunu ve bunu kullanmak istediğimi, hemen şöyle geri alayım. Kullanmak istediğimi söyleyebilirim. Buradaki temel mantık benim şu anda bu kullandığım Express Framework'ünün bana sağlamış olduğu kolaylıktan faydalanarak public diye bir static directory'm olduğunu ve bunu bu app nokta işte bu application'ın kullanmak istediğini, bu uygulamamı kullanmak istediğini söylüyorum. Şu anda geleyim. Buraya yine node.app.js dedikten sonra şunu yine sağa kaydırayım. Şuraya kapatayım. F5'e bastığımda gördüğünüz gibi şu anda bizim external CSS file'ımıza ulaşmış bulunmaktayız. Bu nasıl oluyordu? Bizim şurada desktop'a geldiğimizde şu anda arkadaşlar şöyle aşağı doğru alayım. Public directory'nin içerisinde home.css var. Ve ben bunu işte diyelim ki views'in içerisinde test.ejs'e de uygulayacağım. Yapmam gereken şey tahmin edeceğiniz gibi şuradaki linki alıp şuraya bu şekilde kopyala yapıştır yapmak. Hatta ben burada CSS file'ımı açar isem Ve buraya bir de paragrafı mesela diyelim ki buraya şöyle yapayım. Paragrafı da işte color yellow diyelim. Şu anda diğer file'ımda da. Şimdi mesela gelirsem buraya kapattım. Yeniden başlatayım hemen ve şu kapatayım. Ve şurada işte test için test.mersin diyelim. Burada şu anda bir etki etmeme gibi bir durum var. Bunun hemen sebebine bakalım. Birincisi arkadaşlar, bizim home.css'imizde şöyle bir sıkıntı oluyor. Şu slash'ı koyar isem bizim bu linkimiz şu anda aynı path üzerinde olmuyor. Hemen şuradan gelelim. Yine sources'a bakalım. Yine bir home nokta gelmiş. Home.css ve şurada home.css'in içerisinde şöyle bir gördüğünüz gibi yanlış bir adres yönelimi var. Şu anda bu adres tamamen karışmış durumda. Benim CSS file'ıma değil de direkt olarak normal o home.ejs file'ına gitmiş durumda. Bunu şu şekilde çözebiliriz arkadaşlar. Şuradan slash'ı koyarak app.js'e bu şekilde file'ı şu anda kendine getirebiliriz. Çünkü bu şekilde onun bir directory üstünde olduğunu bu şekilde fark ediyor. Fakat şu anda ben bunu şöyle yapar isem ve node.app.js dediğimde, yenile dediğimde gördüğünüz gibi aynı satırda, yani orada arıyor ve dolayısıyla orada bir karmaşaya yol açıyor. Fakat bizim buradaki slash'ı koymamız onun BIOS folder'dan olan test.js'in bir dışarısına çık. Orada zaten public'i use edeceğimiz bizim app.js'te burada bu public directory'nin kullanılabileceği oradan aşikar edilmişti. Fakat orada bir public bulamadığı için bir sıkıntıya düşüyordu. Şu şekilde yaptığımızda bu şekilde bu işin içerisinde de çıkabiliriz. Şu anda external style sheet diyerek kullanabiliyoruz external CSS'i, style sheet'imizi. Fakat yine de eksiklerimiz var. Bu eksiklerden bir tanesi mesela burada arkadaşlar tamam, linkimizi vermişiz fakat bizim normalde işte ben yeni bir tane file oluşturup HTML, şuna hemen syntax'ını düzelteyim. Şuradan HTML deyip HTML tab yaptığımda biliyorsunuz bu şekilde geliyordu. Burada arkadaşlar tabii ki doc type'ımız da eksik.
Cancel'lıyorum. İşte doctype'ımız da eksik. Biz bunları ne yapabiliriz? İstersek bu şekilde ne yapmamız lazım? Ayırmamız lazım. Bunun hepsinde bir bulunması gereken bir aslında parçalar var. Yani üst tarafında doctype HTML parçası var. Alt tarafında işte burada link var. Alt tarafta belki hepsinde aynı olacak şey var ve burada bir tekrara düşüyoruz gördüğünüz gibi. Yani burada olan link burada da var. Burada olan bazı şeyler birbirini tekrar edebilir. Gelecek dersimizde buna nasıl bir çözüm getirdiğimizi göstereceğim arkadaşlar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.